Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altuğ. Bugün Minecraft S G Solo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, M C S G serverında ve Chernobyl iki bin on beş adlı haritadayız. Lanet olsun. <laughs> Geçen bölümde aynı harita. Ee, evet, geçen bölüm söylemiştim zaten artık bütün videolar yedi yüz yirmi p olacak diye. Ve evet, artık bütün videolar yedi yüz yirmi p. Taş kılıç. Taş kılıç. Kestim. Sen de gel. Dur. Zırh giymem lazım. F P S öldü az önce. Az önce F P S düştü, bitti, öldü. Geçen bölüm biliyorsunuz taş kılıç bulamamıştık. O yüzden böyle saçmalamıştık. Sen gel buraya. Oh, full iron olmuş lan adam, dur onu keselim. Sen onu kes, ben de sana bir clean up atayım. Hadi lütfen. Ee, bugün konum M C S G'deki Türkler. Ee, ama on, ondan önce şu adamı bir kesmem lazım. Öl abi. Öl lan, öl lan. Heh. Sen de gel abi. Oha. Bunu da kestik. Güzel. Ee, şimdi hemen bir şeye gidelim. O iki diamond'ımız olmuş. Tamam, çok güzel. Ee, bugünkü konum dediğim gibi M C S G'deki Türkler. Birazdan konuma da başlayacağım. Şöyle bir en yukarıya çıkayım. Ondan sonra konuma başlarım. Bu arada iyi zırh topladık. Hemen şu yemek yiyip şu zırhı giyelim. Şu çıksın abi. Şu gelsin. Şu gelsin. Şu gelsin. Ayakkabımız yok mu? O biraz kötü. Neyse şöyle yapalım. Şuraya şu zırhları atalım. Gereksizler. İki tane diamond. Çok güzel. Ee, hemen şöyle yukarıya doğru çıkalım. sekiz kişi kalmış. Ve hemen konuma başlayayım. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar E U nokta M C S G nokta in adlı serverda, yani M C S G'nin E U Avrupa serverında her odanın neredeyse yarısı Türk oluyor. Mesela e, lobide gördüğüm kadarıyla burada da bir altı yedi tane Türk var. Ee, ve bu Türklerden e, neredeyse herkes <laughs> nefret etmeye başladı. Çünkü abi Türkler yani biliyorsunuz ya hack açar ya makro açar. Hmm, demir bulduk. Güzel. Yani neredeyse bütün böyle yabancı oyuncular Türkleri sevmiyor. Neden? Çünkü Türkler biliyorsunuz e, makro veya hack en çok Türkler açıyor. Bunun sebebini vallahi hiçbir şey... Oha. Bu tier iki muydu? Bak şu an Iron Chest plate'im olmasaydı çok sevinebilirdim. Burada su yok. Öküz. E, aşağıda su var mı atlasak? Var ama ne atlarsın sen oraya abi? Ben yani hiç riske girmem. Ben hemen ineyim aşağıya adam gibi. Ee, evet dört kişi kaldı lan. Video çok hızlı çıkacak lan. Neyse artık üç kişi. Ana o ne lan?
Abi dört elmas. What? Lan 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 dur, düşüyordum. Abi bir tane adam burada ölmüş. Salak. Kim öldü lan burada? Abi. Neyse beleşe bir tane diamond bulduk yani. Ah git. Şuradaki chest'i almış mı? Almamış. Şöyle şunu alalım. Şimdi bize şey lazım abi. Ortaya gidelim o zaman hemen. Ee, dört kişi kaldı zaten. Adamların durumu nasıldır bilmiyorum. Benim durumum yani iyi. Başlangıçta biliyorsunuz iki adam kestik. Ya abi vallahi iki bölümdür bu map çıkıyor. Bu map'i de hiç bilmiyorum. Rotan falan da yok. Neyse. Ee, dediğim gibi Türkler çok hack ve makro olduğu için e, bütün yabancı oyuncular neredeyse Türklerden nefret ediyor gibi bir şey. Hani artık ben de kendim ve Türk olmama rağmen artık M C S G'deki Türklerden nefret etmeye başladım abi. İşte ikili hacker Türk team çıkar. Ee, Türk teamler çıkar böyle altılı yedili team. Makro çıkar böyle. Ay vallahi ben de bir Türk olmama rağmen artık Türklerden nefret etmeye başladım M C S G'deki. Hmm, burası neresi? Crafting table var mı? Çıkalım yukarı. İki bölümdür de map çıkıyor. Vallahi map'te de rotam yok ha. Çıkalım şöyle. Ee, yani böyleydi. Bir de yeni bir şeyden de bahsedeyim. Yeni intro yaptım biliyorsunuzdur. Attım dün. Ee, dün hemen S D Solo'nun yeni videosundan sonra attım. Şunlar var ya. Abi bu sıkıntı lan bura. Aşağı mı atlayacağız? Ne yapacağız? Ee, aşağı atlamayalım. Şurada girişler vardı. Oralarda, oraları kullanalım. Biliyorsunuz e, yeni bir intro yaptım. Bir dakika, bence o tarafta chest var. Yokmuş. <laughs> E, intro yaptım artık her benim videonun başına. Selim'e de yollayacağım introyu zaten. Her videonun başında o introyu gör... Abi oraya çıkılmaz ki ya. Nasıl çıkılacak? Atlanır. Tamam. Kolaymış. Yani o kadar kasmaya gerek yokmuş. Hop şunları alalım. Abi dur. Dur aşağı düşüyordum. Aa adam. Adam var orada. Evi bilmem ne. Umurumda değilsiniz. Oo, çok yakında iki tane adam var abi.
Şu an burada üç kişi var ben dahil. Bu biraz kötü ya. Yayımız falan da yok valla. Ne bitmez yolmuş lan. Aa, üç kişi kaldı. Video çıktı, video çıktı, video çıktı. <laughs> Neyse. Video çıktı, ben ona seviniyorum. Hani renderlayıp uploadlamak bayağı öküz gibi zamanımı aldığı için seviniyorum. Yoksa video çekmek benim hoşuma gidiyor. Üh, buradan ölsem ne güzel ölürüm lan. Aa bak orada su var da kim atlayacak oraya? Hop, buraya çıkılmıyor mu? Atlanmıyor mu? Atlanmıyor. Abi ne, ne? Abo çok yüksek lan. Neyse inelim şöyle de. Abi çok uzun sürecek inmek şimdi. Uf ya. Ee, introdan bahsediyordum en son. Artık her videonun başına o intro gelecek. Bence güzel bir intro oldu. Ben sevdim. Ee, Camtasia ile de yaptım zaten. Ee, evet o kadar. Bütün videoların başına artık o introyu koyacağım. Şimdi şurada bir adam var. Ona gidip dalacağım. Ne tarafta abi o? Yerde mi? Evet. Orada bak. Abi bilmiyorum, arkalayabiliriz. Gapple yeriz olmadı. Keşke yayımız olsaydı. Adamın aynısı orada var. Hmm. Oo, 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 sakin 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 sakin. Sakin ol şampiyon. Ne yapacak abi? Tamam, Gapple yiyelim hemen. O da Gapple yedi galiba. Emin değilim. Bu adam ne yapıyor? Shoot bastı. Oraya atladı. Oradan aşağı atlayacak. Hadi. Oha, rekt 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 rekt. Aha. G G. Kestik adamı. Evet, adamı kestik. Rekt çaktık orada, müthiş bir rekti. Ama bizim de canımız inanılmaz az. Şuraya atlamayı deneyeceğim. Atladım, çok iyi. Allah, düşerek ölmeyelim. Ee, evet güzel oldu abi. Adam var. Adam var, sesini duydum. Nerede? Benim ayak seslerim mi acaba? Neyse çok güzel oldu abi bu adamı kesmemiz. beş tane diamond'ımız var ama crafting table bulabileceğimi zannetmiyorum. Ortada da hemen craft yapmama izin vermez o adam. Ee, neyse video çıktı. Video çıktı. Ee, o arada da adamı güzel kestik ve yetmiş altı ping alıyorum. Bu benim için çok iyi. Hiç lag yok. Ee, ama gapple'ımız yok. Hmm. Abi beş tane diamond'ım var ya. Bakalım oyunu kazanabilecek miyiz? Umarım kazanırız. Yani umarım. İnşallah.
Evet, bakalım adamın durumu nasıl? Adam orada ve durumu o kadar iyi değil. Evet, ok çekiyor bana. Ben de ona çekeyim. Çok uzaktasın be abi. Evet, o da beni vuramadı. Ben de onu vuramadım. Ee, adam bakalım ne yapacak? Adam okluyor. Ben de onu oklayacağım. Vurduk galiba. Ee, kanka bana izin verir misin ya? Bana bir müsaade et. Ben şurada hemen bir Diamond Sword'umu yapayım. Çok teşekkür ederim. Gel buraya. Gel buraya abi. Gel abi. Gel. Abi okum da çok kötü ya. Okum berbat. Vurdum galiba bir kere daha. Bu adamın da oku berbat. Neyse şöyle bir oklayalım. Dur kanka. Sen bir gel abi. Hoba. Adam bizi vurdu. Adam bizi vurdu. İyi vurdu. Şöyle bir yemek yiyelim. Evet, vuramadı. Yemek yedik. Adam orada abi, ne yapacak? Ee, deathmatch uzun sürecek gibi görünüyor. Ama hayır, dalacağım şöyle. Tamam, daldım. İki kere vurdum. Güzel oldu. Şöyle biraz oklayalım. Hop. Hop. Keşke okum biraz daha iyi olsaydı. Ah, okladı. Evet, güzel okladı. Yakacak. Evet. Çok belli ediyor yakacağını. Şu an heyecanlandım gerçekten. Şöyle bir vuralım abi bir kere daha. Ee, sanırım adamı keseceğiz. Çünkü zırhı falan da kötü. Şöyle bir dalalım abi. Ee, Katniss'a gider mi? Katniss'a gider mi? Katniss ve G G. Ee, evet, Katniss aldık. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bize destek olmak için like atmayı, bizi takip etmek için de abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.